Sex, money, Baby, don't you cry. Sex, money, and style. Baby, don't you cry.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bir gün boyunca sadık dost takası yapacağız. Hadi o zaman hemen takas yapmak ister misiniz diye soralım. Hı. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Heh, burada. Bakalım ilk kim yollayacak veya ben mi yollayayım? Ne bileyim. Onlar yollasın ya. Yok yok. Heh, yeni arkadaşımız gelmiş Zeynep. Selam diyor. Videonu çektiğimizi söyledim. Ha, Daisy yolladı ilk. Tamam, bakalım ne koyacak. İlk ben mi koysam? Ben koyayım ben. Hı hı. Bakalım ne koyabilirim. Zombi aksolotl. Kurabiye fili. Olur, tamam. Vay, çok tatlı. Vay canına, teşekkür ederim. Hemen diğer şeyimize de geçelim. Şey olayım Zeynep'e. Sonra da Rosa'ya yollarız. Hmm, ne koyayım? Joker sadık dost. Lütfen. Güzel yazacağım. Güzel. Ev hayvanı. Ev hayvanı. Heh. Evet, şimdi ne koyacak acaba? <gasps> Evet evet. Çok güzel. Vay mük. Vay canına. Hemen soralım. Şimdi Rosa'ya gideceğim. Rosa ile sadık dost takası yapmak istiyorum. Yolladım. Şimdi ateş ejderhası Pumps istiyor. Bende yok ki. Bende yok. Yoksa gerçekten koyardım. <laughs> Evet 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 de. Ay çok güzel. Vay canına. Çok güzel. Aha, birimiz daha yolladı. Ne koyacak acaba? Tilki. Hmm. Ne koyabilirim ki? Tavus kuşu yapalım. Ha, varmış kendisinde. Partici don. Ons olur mu? Ons Pegasus'u. Bende var.
Tilki. Tilkiyle bir şey sadık dost takası yapamıyorum. Aksolotl. Okey. Biraz düşündü ama okey ya. Ya arkadaşlar P K X'e bir daha gelmemişti bu tilki. Ay çok teşekkür ederim. Sadık dost takası yapmak istiyor musun? Teşekkürler dedi. Rica ederim diyeceğim. Rica ederim. Evet, ilk Zeynep söylediği için Zeynep'e sadık dost takası yapacağım. Ben kendisine ne koysam, o bir şey koymadı. Hmm, tek boynuzlu robot. Bilemedim. Değiştireceğim ya. Bilebilirim. Aa, ay. Ali Erdoğan olursa. <gasps> Tabii ki de evet. Ya. Neyse bu da olur. Keşke onu alsaydım ya. Ama bu da tatlı. Ha, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.